Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, yani hafta sonundan beri konuşulanlar bugün de devam ediyor. Geçtiğimiz yılda baktığımızda emtia piyasalarında özellikle metaller açısından tarihi bir yıl olmuştu. Altın ve gümüş en çok kazandıran yatırım aracı olmuştu. 2026 yılına da yine aynı şekilde hızlı bir giriş yaptılar. Özellikle Amerika'nın Venezuela operasyonunun ardından yaratılan jeopolitik gerilimle de altın ve gümüşe biraz daha destek vermiş görülüyor. Ama asıl soru şu, şimdi de hedefte İran olduğu söyleniliyor. Eğer İran'a da girilirse bundan sonra değerli metallerin geleceği ne olur biraz ona bakmak gerekiyor. Herhalde Venezuela'dan çok daha fazla bir etki gösterir diye düşünüyorum ama tabii detaylarını Bayram Bey anlatacak bize ne olur diye. Başlayalım o zaman. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Ebru Hanım.
Evet, ne diyorsunuz? Hem bu yaşananlar hem de bundan sonra özellikle İran işaret edildiği zaman eğer İran'a bir operasyon olursa bundan sonra ne olur? Hem küreselde ne olur? Tabii Türkiye'yi çok daha fazla etkileyeceği ortada. Hem Türkiye açısından ekonomik göstergeleri de nasıl etkiler?
Şimdi Ebru Hanım, jeopolitik durum oldukça karıştı. Düne göre bugün çok çok daha karışmış durumda. 72 saat içerisinde ABD ve İsrail'in İran'a bir operasyon yapacağı konuşuluyor Orta Doğu'da. Doğru mu değil mi bunu bilemiyoruz. Ama gelen emareler, iki tarafı da hazırlıklar, İran'ın içinde yaşanan yoğun kargaşa maalesef olasılığını güçlendiriyor, olabilirliğini güçlendiriyor. Bunu bir tarafta tutun. Aynı zamanda Avrupa Birliği'nde Amerika'ya karşı çok ciddi tepkiler var. Bugün Financial Times gazetesinde, İngiliz gazetelerinde demeç veren bir Avrupa Birliği yöneticisi artık müttefiklerimizin kim olduğunu görüyoruz. ABD müttefikimiz değil demeye başladı. Şimdi bu başka bir aşama. Bugüne kadar İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana her saniye beraber olan Avrupa ile Amerika tamam bağını koparmış görünüyor. Avrupa yalnızlaşmış görünüyor. Bütün bunlar dönüyorsunuz Amerika kendi iç kargaşası var. Şimdi orada iki tane gelişme var Amerika'da. Bir, Eurasia diye bir grup var. ABD dünyanın 2026'daki en büyük sıkıntısı Amerika'nın iç politikadaki gerilimi ve Trump'ın gidebileceği ihtimali diyor. Şimdi çok önemli bir ajan. Bu Amerikan kökenli bir araştırma grubu Eurasia. İki, Amerika'nın ekonomik durumunu gösteren, sıkıntısının ne kadar büyük olduğunu gösteren, tuşların hepsini aynı anda neden bastığını gösteren başka bir gösterge var. IMF ve Bloomberg'un bir yaptığı araştırma var. Dünyada ilk defa biriktirilen rezervlerin, para rezervlerinin %50'si altın, 50'sini aşmış altın oranı. Bu ne demek? Amerikan doların tahtını sarsılıyor demek. Her ne kadar bir sürü işte şunlar, bir sürü ekonomistler, Amerikan yandaşları falan şu bu dese de Amerika hükümranlığını hem ekonomik olarak hem parasal, finansal olarak hem de siyasi olarak kaybetmeye başlayınca tuşların hepsi bir anda bastı.
Hı hı.
Bundan sonrası daha tehlikeli Amerika için. Yaran aslan her şeye saldırır.
Evet.
Amerika her şeye saldırabilir. Onun için İran olasılığı güçlü dedim. Mesela Avrupa'yı dışladı dedim. Yani hiç kimse bugüne kadar düşünmezdi. Avrupa ile Amerika'nın ayrılabileceğini, Amerika'nın İngiltere'yi dışlayacağını hiç kimsenin aklı ermezdi. Ama şey yaptı adam. Trump diye birisi geldi. Bunların hepsini yaptı. Yani çünkü Trump her şeye para gözüyle bakıyor.
Evet.
<laughs> Her şeye para gözüyle baktığı için para olmayınca da tansiyonu yükseliyor, her şey bütün tuşlar aynı anda basıyor.
Kendi şirketlerini yönetir gibi yönetmeye başladı Amerika'yı.
Aynen o şekilde. Tabii bu kime yaradı? Çin'e yaradı. Çin'de Şangay hisse senetleri <laughs> borsası bileşik endeksi son 10 yılın zirvesine çıktı. Bütün bunlar Çin geçti karşı herkes birbirini gırtlaklarken geçti karşıya seyrediyor abi.
Evet.
Ve herkese mal satıyor. Ben diyorum satacağım mala bakarım diyor. Bu önümüzdeki dönemde eğer Orta Doğu'da ben yine %50 ihtimal görmüyorum ama mutlaka olmaz da diyemiyorum. Olma ihtimali de var. Eğer İran'a bir saldırı olursa Amerika ve İsrail tarafından iş başka bir yere evrilir. O zaman dünyada çok derin bir kargaşa olur. Çünkü Orta Doğu'daki ülkeler bir Venezuela değil. <laughs> Bunu bilmek lazım. Hele İran hiç değil. Kadim devlet. Orada yurttaşlık bağ çok güçlü bir devlet. Yani götürüp de Maduro gibi elleriyle teslim etmez kimse kimseyi. Tam içeride kargaşası var mıdır? Vardır. Ama İran kadim devlet orada Afganistan'dan beter kolay kolay kimse çıkamaz oradan. Bu Orta Doğu'yu dediğim bir kaygıya sevk eder.
Evet.
Yani geçmişe baksa kadim bir devlet. Dolayısıyla Amerika'nın ben buna bu kadar para harcayacak kanısında değilim. Çünkü Amerika'nın öyle bir operasyonu yani birkaç trilyon dolar maliyet olacaktır. Bu maliyeti Amerikan ekonomisi kaldırabilir mi derseniz kaldıramaz. Bir de işin bu tarafı var. İsrail zaten öyle bir ekonomik gücü yok. Ekonomisi kendi ölçekler nüfusuna göre çok çok iyi. Ama böyle bir öyle 5-600 milyar dolar, 1 trilyon dolar para harcayacak durumu yok. Dolayısıyla bu faturayı kim üstlenecek diye bakmak lazım. Şu an bu faturayı üstlenecek insan olmadığı için ya da ülke olmadığı için ben kolay kolay girecek arasında değilim. Yani ekonomik olarak da söylüyorum, siyaset olarak da İran'a, Amerika'nın. Ama Orta Doğu'da bu yoğun konuşu hatta zaman veriliyor. 72 saat içinde deniyor. Bu da çok iddialı bir şey. Ama bu ne yapar? Altın falan oradan aşağı 5500-6000 dolar falan görür.
Böyle büyük bir çaplı operatör
İçeride de o zaman 7.000 liraya geçmiş olur gram altın.
geçmiş olur yani. Evet, 7 bin lira içeride 7 bin lira geçmiş olur, 8 bin lira geçmiş olur. Gümüş artık gider 100 doları geçer. 3 tane rakamları geçer. Olur mu? Olmaz diyemiyorum. Ama olma ihtimali çok güçlü görmüyorum doğrusunu isterseniz. Ama yani Amerika'nın tansiyonu o kadar yüksek ki yani hepsini yapabilir mi? Yapabilir. Ama bu ekonomik olarak kendisi çok zayıflatır. Yani ben o yüzden dolayı şimdi Fed faizleri aşağı doğru indirme ihtimali güçlendi. Bununla beraber işte baktığın zaman da dolar 4474 dolara kadar çıktı. Altın 84 dolara kadar çıktı. Uzak Doğu ülkelerinde 130 dolarları gördü. 133 dolarları gördü. Şimdi bir de piyasada bir karmaşa var. Yani Avrupa piyasalarıyla ve Amerikan piyasalarıyla Uzak Doğu piyasaları ayrı çalışıyor. Çok farklı, garip çalışıyor. Ve Uzak Doğu'da fiyatlar yüksek olduğu için herkes batıdaki bankalardaki altın ve gümüş talebi doğuya götürmeye çalışıyor. Böyle bir garip durum söz konusu. Götürüp orada satmaya çalışıyor. Ya bu da çok garip bir durum. Önümüzdeki günlerde göreceğiz ama ortalık daha çok sıkışacak gibi görünüyor Ebru Hanım.
Evet. O zaman özellikle bu 72 saat önemli gibi görülüyor. Tabii 72 saat dersiniz, belki 48 saatte olur, belki 48 gün sonra olur, belki 4 sene sonra olur ama yani İran'da onların her zaman hedeflerinde olduğu belli.
Evet, kritik 72 saat. Bunu göreceğiz yani kritik 72 saatte. Hem piyasaları etkileyecek, hem siyaseti, hem de jeopolitik durumu etkileyecek.
Evet. Peki şunu da sormak istiyorum aslında, yani Amerika kıtasını da böyle arka bahçesi gibi görmeye başladı Trump. Yani bütün oradaki Latin Amerika'daki ülkeleri de aynı şekilde tehdit etmeye başladı.
Evet.
İşte içinde Küba da var, Kolombiya da var. Grönland'ı hala hedefinde, orayı da istiyor. Peki Venezuela'dan sonra buralara da bir müdahalede bulunursa İran kadar etkili olur mu piyasalar açısından?
Yani Küba'yı bilmem ama Grönland'da ben müdahale edilebileceği kanısında değilim. Orada iş biraz karışık. Dün Avrupa Birliği'nde Fransa ve Avrupa Birliği ülkeleri açıklamalar yaptılar. Grönland bir Avrupa Birliği toprağıdır dediler.
Evet.
İş başka bir yere gidiyor. Çin ve Rusya da vermek istemiyor. Amerika buraya girebilir mi? Giremez. Bence giremez. Yani o iş o kadar kolay değil. Bakın müttefikini ne savaşmak zorunda kalabilir Amerika müttefikiyle.
Hı hı.
Şuraya doğru gidiyor. Eğer Grönland'a girerse Fransa'nın ben buna bak İngiltere'yi bilemem ama Fransa %1 milyon karşı çıkacaktır. Çok ciddi anlamda karşı çıkacaktır. Rusya zaten sokmak istemiyor. <clears throat> Danimarka vermek istemiyor.
Grönland'ın kendi yönetimi biz size bağlanmak istemiyoruz diyor. Amerika falan istemiyoruz kardeşim diyor. Bizim burası kendi toprağımız diyor. Çin de verilmesini istemiyor. Ha burada Çin'i, Rusya'yı Amerika ikna edebilir mi?
Evet.
Başka yerde başka şeyler vererek bunu hep beraber göreceğiz. Tarihte bunun örnekleri var mı? Var maalesef.
Evet. Peki. İzleyip göreceğiz o zaman, yine yoğun günler bizi bekliyor ama dediğiniz gibi kritik 72 saat, onun da bir altını çizelim.
Evet.
En azından sızan bilgiler böyle doğruluğunu da etmiş olacağız bu 72 saat içinde diyelim.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Hadi.
Yarın bakalım ekonomi gündeminde neler varsa onları da konuşmak için biz burada olmaya çalışacağız. Yarın görüşmek dileğiyle herkese hoşça kalın.
Hoşça kalın.